Allah Azze ve Celle bize Kur'an'da bahsediyor. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını anlat. Onlar ne yapıyorlardı? Allah'a yakınlaşmak adına ikisi kurban infakta bulunuyorlardı. Yaptıkları amel ne? Hayrın üst noktalarından birisi. Ziyade olarak infakta bulunuyorlar. Sonra birisinin kurbanı kabul ediyor, diğerinin ikisi kabul edilmiyor. Kardeşi kabul edilmeyen diyor ki seni öldüreceğim. Neden? Çünkü kardeşini haset ediyor. Kardeşine karşı kin besliyor. Yani ahlaki bir durumu olması gerektiği şekliyle ele almıyor. Sorsanız o kimseye daha öncesinde bizim hayatlarımızda vardır. Birisine sorsanız kardeşini öldürür müsün? Der ki hayır, kesinlikle öldürmem. Böyle bir şey imkansız. Ama bazen kardeşi bir tasarrufta bulunuyor. O an o sinirle takınması gereken ahlaki tutumla takınılmıyor ve kardeşine karşı benzer bir duruma geliyor. Burada Adem'in kıssasında olduğu gibi. Onlar ibadetin en üst zirvesini yaşayacakken ikisi birden birisi şeytanın onu ahlak diye belki basit bir şeyle aldatmasıyla masiyete düşüyor. Yine aynı durum Yusuf Aleyhisselam kıssasında Yusuf Aleyhisselam ve kardeşi Bünyamin babaları tarafından daha fazla seviliyor. Kardeşleri diyor ki Uktulu Yusufe ev itrahuhu ardan yahlu lekum vechu ebikum ve tekunu min ba'dihi kavmen salihin. Diyor ki ya Yusuf'u öldürün. Babanız sizi daha çok sevsin. Sonra da tövbe edersiniz. Bu bir günah biliyoruz ama bunu işleyin, bunu yapın. Sonra salih kimselerden zaten olursun. Deyip şeytan onlara babaya itaat yoluyla yaklaşıp başka bir noktadan kıskançlıktan yakalıyor. O yüzden Allah Azze ve Celle bu hususun için üzerinde çokça duruyor ki sakın ha içinde bulunduğumuz imani durum, namazlarımızı kılıyor olmamız, gece namazı kılıyor olmamız, infak ediyor olmamız bizi ahlaki diğer bir noktadan yakalamasın. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki innel abde leyebluğu bi husni hulukihi derecete saimi vel kaimi. Ravi diyor ki ve rubbema kâle vel mucahidu fi sebilillah. Diyor ki muhakkak ki kul güzel ahlakıyla oruç tutan ve ibadet olarak kendisini namaza adamış, namaz kılan kimsenin, hatta bazı ravilere göre öyle hatırladığını söylüyor, Allah yolunda cihad eden kimsenin ecrine ulaştırır. Alimler bunun sebebini araştırırken diyorlar ki bunun sebebi şudur. Namaz kılan, oruç tutan mücadele olarak sadece kendi nefsiyle mücadele ediyor. Ancak ahlakla mücadele veren kimse etrafındaki belki yüzlerce, binlerce nefse karşı mücadele veriyor. Dükkanına belki günde 100 kişi giriyor. Her birisine onu o ahlaki tavrı sergileme konusunda sıkıntı yaşıyor. Ama onu başarmışsa o takdirde sadece nefsiyle mücadele eden kişiden daha yüksek ya da aynı derecede oluyor. O yüzden başka bir hadiste Peygamber Aleyhisselam diyor ki şüphesiz ki insanların içine karışıp onların eziyetlerine sabreden mümin onların içine karışmayıp Onlardan uzak olan kimseden daha faziletlidir. Çünkü bu ezaya sabretmek senin derecelerini yükseltiyor. Ancak bu öyle bir durum ki haddi aştığında ya da kendinde olan bazı ibadetleri gözünde büyüttüğünde ve bu tarafı artık hiçe saydığında seni tehlikeye götürecek bir duruma getirir. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı rivayetlerde diyor ki bu'ithtu li utemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Bundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ondan öncesinde Allah azze ve celle ayetlerinde bu hususa çokça dikkat etmiş.